Müslümanlar İslam'a gönül vermiş ve onun bütün prensiplerini, bütün ilkelerini yaşama konusunda gayret gösteren Müslümanlar bugün insanlığa rehber, insanlığa örnek olma konusundaki en önemli gruplardan bir tanesidir. Allah Subhanahu ve Teala dün sahabelerden, belki kıyamete kadar gelecek İslam ümmetinden bahsederken siz insanların içerisinden çıkartılmış en hayırlı ümmetsiniz diye buyurur. Zira namazı kılar, zekatı verir, iyiliği emreder, kötülükten alıkoyursunuz der Allah Azze ve Celle. Hele ahlaki değerlerini Kur'an'dan, sünnetten alan, yapmış oldukları fiillerin karşılığını ahirette göreceğine iman eden, hayır işlediğinde cennete, şere yöneldiğinde cehenneme bir adım attığına iman eden Müslümanlar, evet bugün insanlığa rehber, insanlığa bir nur olma adına en büyük adaylardan bir tanesidir. Bu bireylerin oluşturduğu toplum eğer inşallah İslam hukukunun ahkamıyla yönetilirse ve yönetilirse, vallahi o gün sadece insanlar değil, toprağın altındaki karıncadan havada uçan kuşuna kadar her bir eşyaya hayır ve bereket düşecektir. Bunu Resulullah aleyhissalatu vesselam zaten hadislerinde beyan ediyor. Ama yarasalara benzeyen insanlar, çünkü yarasalar günün aydınlığını sevmeyen hayvanlardır. Yarasalara benzeyen insanlar Allah'ın nurundan sakınan, Allah'ın ışığından, nurundan uzaklaşma adına gayret gösteren münafıklar ve kafirler, İslam toplumları içerisine karanlıkları sokmak için ellerinden gelen gayreti göstereceklerdir. Bakın bundan tam bir asır önce, çok geçmeden İslam halifeliğini geçici süreliğine toprağın altına gömen kafirler, ertesi gün şu kutsal beldelerde İslam coğrafyaları içerisinde genel evler açtılar. Çok kısa bir sürede açtılar. Demek ki İslam coğrafyası içerisinde yaşarlar iken bunun projelerini kurdular. Bunun için didindiler. Bunun için bir çalışmanın içerisine girdiler. Bir gayretin içerisine girdiler. İslam halifeliği düştüğü gün sokaklarda genel evler açılmaya başlandı. Dün Fransa'da kendisinden kilometrelerce uzaklıktaki diyarda bir kadın ile bir erkek dans ediyorlar diye ultimatom gönderen İslam halifesinin torunları hayvanların boyunlarını bükecek, hayvanların utandıracak gayri ahlaki ilişkilerin içerisine girmişlerdir. Bugün o halifeliğin torunları sinemalarda, tiyatrolarda hayvanların yüzünü karartacak aşağılık bir toplum haline dönüşmüşlerdir. Dün dedeleri Allah'ın ismi anıldığında ağlayan bugünün insanları, bugünün kadınları, bugünün erkekleri dedelerinin ve ninelerinin şeref ve izzetini yere düşürecek, gölgeleyecek bir pozisyona düşmüş.